Aslında devam ediyoruz. Aynı nitelikte bir haber. Gelecek Partisi de Van insanını bu konuyu vatandaşların aşı olmaları için da bir davette bulundu. Gelecek Partisi'nin organizasyonunu izliyoruz.
Herkesi davet ediyorum ben. Aşınızı hemen yapın. Yoksa sıkıntı yaşıyoruz herkes olarak.
Gelecek Partisi yetkilileri Van Valiliği önünde bulunan aşı standını ziyaret etti. Parti yetkililerinden bazıları da standta aşı olarak kamuoyuna aşı olun çağrısında bulundu.
İlk aşımı oluyorum inşallah. Bakalım hayırlısı.
İl Başkanı Abdülhekim Karabıyık, kısıtlamaların olduğu dönemde Van'ın mavi renkte yer aldığını belirtti.
Kısıtlamalar döneminde hatırlarsanız Türkiye haritasında Van mavi renkteydi ve Türkiye'nin her yerinden bize takdir geliyordu, teşekkür geliyordu duyarlılığımızdan dolayı. Yani Van halkının pandemi sürecindeki o üç kuralı, işte maske, mesafe ve temizlik kuralına riayet ettiğimiz için o günün şartlarında Van'ımız mavi renkteydi.